Salıncakta sallanalım.
Tamam olur, sallanalım baykuş kız. Hadi gidelim. Şu salıncaklar boş galiba. Orada ikimiz de sallanabiliriz, olur mu?
Green boş ister.
Evet hadi gel. Green'i Green'e ikimiz de sığmayız.
Green de olacak biraz.
Biz burada sallanalım. Hangisini seçiyorsun?
Ha, ben green.
Ben turuncuyu seçtim. Aa, green doldu maalesef. Gel baykuş kız, hadi bunlar da dolmadan binelim. Ben buraya oturdum. İstersen yan yana da binebiliriz. Ben yanına geleyim mi senin?
Gelme.
Gelmeyeyim. Tamam, ben burada sallanıyorum.
Ben de.
Oley, çok eğlenceli. Baykuş kız. Ters mi sallanıyorsun?
Çok hızlı mı? Yavaş mı çocuklar?
Çok hızlı istiyoruz biz.
Tamam.
Tamam hadi çok hızlı salla anneciğim. Oley, oley.
Yeter mi çocuklar?
Oley. Yeter, ben kaydıraktan kayacağım. Baykuş kız beni takip et. Uçarak gel. Baykuş kız. Gel buraya. Kertenkele çocuğu takip et. Ben kırmızı kaydıraktan kayacağım. Sen nereden kayacaksın?
Dur. Ben, anne.
İlk sen mi kayacaksın? Yan yana kayalım mı?
Ben de buradan.
Tamam, sen oradan çık gel. Bir, iki, üç. Oley! <laughs> Çok güzel kaydık. Gel anneciğim. Ben de oradan tırmanacağım senin peşinden. Ben de zıplaya zıplaya geliyorum. Burası benim için büyük. Çık. Ben de geldim. Al beni. Kertenkele çocuğu al. Baykuş kız da tırmandı. Şimdi hangisinden kaydıracaksın onları?
Ben.
Kaydıraktan da mı kaydırıyorsun? Oley! Turuncu kaydırak. Yukarıdan bırak biraz. Oho, çok eğlendim. Oley! Hadi taktiravalliye götür beni.
Daha yukarıdan.
Oo, biraz daha yukarıdan mı bırakacaksın? Yuhu, buradan da çok eğlenceli olacak eminim. Bırak.
Mi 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 mi.
Düştüm yere. <laughs> Hadi taktiravalliye gidelim.
Hangisine?
Kar...
Buraya, buraya mı, buraya mı?
Buraya, buraya binmek istiyorum ben. Ee, karşıma da kertenkele çocuk gelsin.
Tamam.
Tamam.
Sen aşağıdasın şimdi.
Biri beni mi çağırdı?
Kertenkele çocuk.
E geldim işte, buradayım. Tahterevalliye mi biniyoruz? Hadi bakalım binelim.
Sen yukarıda.
Ben, ben yukarıdayım şimdi. Hah, oturdum. İniyorum. İndiriyorum seni aşağıya. Vup, yukarıdasın. Baykuş kız.
Aa, düşeceğim.
Düşme baykuş kız. Eyvah. Y- yardım et abisi ona. İsmet Eymen abisi yardım et. Aşağı iniyorsun. Duink. Aa, ben düşüyorum. Aa, düştüm.
Aa!
<laughs> Baykuş kız bana yardım et. Ah, kuyruğum çıktı.
Kuyruğumu tak lütfen. Eyvah! Kuyruğumun takılmaya ihtiyacı var. Kuyruğum çıktı yere düşünce. Arkadaşlar gördünüz mü nasıl kuyruğum çıktı? Baykuş kız iyi ki bana yardım ettin. Çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Neden bir de